Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomuzda farklı bir şey yapacağız. Adidas F50 futbol topunu inceleyeceğiz. Nasıl inceleyeceğimizi merak ediyorsanız hemen cevabını vereyim. Bu topu bununla inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu farklı bir inceleme olacak. Bu topu keseceğiz, yaracağız. İçinde ne var ona bakacağız bu topun. Adidas bu topu yaparken neler kullanmış, nasıl bir top yapmış ona bakacağız. Bu topun benim için önemi arkadaşlar çok büyük. Çünkü freestyle futbola başladığım yıllarda freestyle futbol için almış olduğum ilk toptu bu benim için. Aynı zamanda önemli olmasının bir diğer sebebi ise arkadaşlar çektiğim zorlukları bana hatırlatıyor. Bu yüzden bu topu sakladım. Bu topun neden eskimediğini soracak olursanız arkadaşlar, çünkü ben bu topu daha almışken bir haftalıkken büyük babam bu topu kesmişti. Dedem bu topu kesmişti. Kesme sebebi ise arkadaşlar çok fazla top oynadığım için kızdırmıştım biraz onu. O da bana kızdığı zaman bu topu kesmişti. Kestikten sonra çok üzüldü kestiği için ama artık iş işten geçmişti arkadaşlar. Ben de bu topu atmak yerine bu yolda ne kadar büyük çileler çektiğimizi anımsamak için sakladım arkadaşlar hatıra olarak. Acaba bu topun hazır kesilmişken içinde ne var diye merak ettim. Bir açmak istedim. Topun arkadaşlar üstü çok düz. Çok düz olduğu için sektirirken, top oynarken çok fazla kayıyor. Özellikle terlemişsiniz ve teriniz topa yapışmışsa topu tutmanız imkansız. Yağlı güreşlerdeki yağlanmış pehlivana benziyor resmen. Hiç dikişle uğraşmayalım. Hemen yaralım şöyle. Hazır yarılmış zaten. Evet, sanırım yeter. Evet, topumuzu ters çevirdik. Topumuzun sibobunu da ayıralım hemen. Evet, sibobumuz toptan ayrıldı. Topun dış katmanından topu ayırdık. Topumuzu ters çevirdik. Sibob'u da hemen yaralım. Evet, yağmurlu günlerde şapka olarak, soğuk günlerde bere olarak veya evlerinize saksı olarak, anneler bunu çok iyi bilir, saksı olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar bu sibob'u. Sibob'u da açalım. Arkadaşlar sibob'un yapısını da merak ediyorsanız sibob'u hemen ters çevirelim. Şeye bakacağız şimdi.
Evet, sibop buymuş arkadaşlar. Bunları bu şekilde parçaları bu şekilde seri üretip bunları birbirlerine yapıştırarak monte etmişler. Kaynatarak monte etmişler. Daha sonra dışını şöyle bir dikiş ipliği gibi bir malzemeyle kaplayıp şu gördüğümüz pamuksu malzemenin içine tıkmışlar diyebiliriz. Neyse, sibob'a geçelim. Evet arkadaşlar, sibobumuz bu. Arkadaşlar sibob'u çıkardım. Sibob'un yuvası şu şekilde. Pompanın ucunu şuradan soktuğumuz zaman arkadaşlar delik şurada ufak ufak delikler var. Bayağı pompanın ucu buradan giriyor, şuradan çıkıyormuş. Lastik de hava şiştikten sonra şunlar sanırım pres uyguluyor. Havanın geri çıkmasını engelliyor diye tahmin ediyorum. Pompanın iğnesinin gireceği yer geniş. Aşağıya doğru arkadaşlar doğal olarak bu yuva inceliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Adidas F50 futbol topunu sizler için parçaladık desem yalan olur. Daha doğrusu parçalanmış olan Adidas F50 futbol topunu sizler için inceledik. Özel freestyle futbol topu olan Monta futbol topunu da bu eleman ile incelemek istiyorum. Sizden şu kadar like veya bu kadar like istemiyorum arkadaşlar. Like atsanız da atmasanız da sizin için bu topu inceleyeceğim. Ancak like atarsanız bizlere en büyük desteği vermiş olursunuz. Düşüncelerinizi yorum olarak bekliyoruz. Kanalımızı arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Selametle.